Sayın izleyiciler, Türkiye'de Muhtarların Sesi Gazetesi, Araştırmacı Gazetesi Süleyman Duran bugün Sivas ili İmranlı Belediye Başkanı Pehlül İşleyen ile belediyenin yapılan ve yapılması gereken hizmetleri hakkında röportaj yapacağız. Öncelikle belediye başkanımız hayırlı olsun efendim.
Sağ olun, teşekkür ederim. Öncelikle hoş geldin diyorum, saygılarımı sunuyorum.
Sağ olun.
iki bin on dört seçimlerinde Milliyetçi Hareket Partisi'nden sekiz yüz elli yedi oy alarak İmranlı Belediye Başkanı seçildim. Seçildiğimizde ilçemizin bayağı borcu ve belediyemizin, ilçemizin sorunları.
Evet.
Öncelikle on iki ay içinde borcumuzun silme gayretinde hizmetten, e, daha önce borcumuzu bir an evvel bitirmek için çaba harcadık.
Evet.
Sağ olsun Milli Savunma Bakanımız İsmet Yılmaz Bey'in destekleriyle bakanlıklardan müracaatlarımızla, projelerimizle bir takım gelirler getirerek çok şükür bugün borcumuz yoktur. Biz seçime geldiğimiz zaman broşürlerimizde ilk önce İmranlı'nın altyapısının sözünü vermiştik. İçme suyuyla beraber. yirmi beş otuz yıldır ilçemizde ne güzel halkımıza hizmet verecek bir düğün salonumuz ne de bir hamamımız vardı.
Evet.
Biz öncelikle ağırlığı altyapımızdan, suyumuzdan başlayarak çalışmalarımızı böyle sıraları, sıralayarak ilçemizin tüm sorunlarını çözmek için projelerimizi hazırladık ve şu anda altyapımız, suyumuz çalışmaya başlamıştır. Biz geldiğimizde ilçemizde bir trafik tescil büromuz yoktu. Trafik tescil büromuzun olmama, olmamasının sebebi uğraşılmamış, müracaatlar yapılmamış, müracaatlar yapılsa da üzerinde durulmamış ve getirilememiş. Biz gelir gelmez göreve vatandaşımızın Zara'ya gidip gelip, bugün bir Zara'ya gidip gelmek,
Selamünaleyküm.
nereden bakarsanız bakın bir yüz yüz elli milyon liraya eski parayla vatandaşımıza yük getiriyordu.
Evet.
Biz ne yaptık bunu? Bu vatandaşımız niye Zara'ya kadar gitsin? Niye bizim İmranlımızın Zara'nın plakası var da İmranlı'nın niye bir plakası olmasın? Bugün çok şükür İmranlımızda V A olarak, elli sekiz V A olarak İmranlı plakasına da sahip oldu.
Evet. Çok güzel bir hizmet başkanım.
Artı iki yüz seksen konutluk TOKİ evlerimiz bugün yapıldı. Aşağı yukarı bir on on beş gün zaman içinde inşallah halkımıza kurallar çekilerek, e, bunlar da ta-, dağıtılacaktır.
E burada ilçemizin girişinde bir köprümüz vardı. İki araba yan yana geçmesi mümkün değildi. E bugün bir hava alanı gibi bir köprü yapıldı ilçemize.
Evet, geniş bir köprü yapılmış.
İlçemize bir öyle bir köprü yapıldı. Şimdi bizim e, seçime zaten girmeden önce vaatlerimiz bunlardı. Bunları da en kısa zamanda zaten biz göreve geleli şu güne kadar yirmi ay oldu. Daha önce de bahsettiğim gibi bir yılı borç ödemeyle geçti.
Evet.
Anca önümüzü açtık. Anca halka hizmetlerimizi başlattık. Bu arada ihtiyacımız ne var dedik? Dedik ki yüksek okul.
Evet.
İlçemizi kurtaracak nüfusumuzu dumansız bir baca olarak ne yapalım? Bir yüksek okul için uğraş verelim. Baktık İmranlı Belediyesi'nin, kaymakamlığın çalışmalarıyla yatılı okulumuzun yanında bir on sekiz dönüm yer okulumuza tahsis yaptırdık. Sağ olsun kaymakamımız İshak Çiler Bey gayet destekleriyle, uğraşımlarıyla beraber bu işi başardık. Projelerimizi çizdirdik. Şu anda götürdük. Binanın yapılabilmesi için iş adamlarının önüne koyduk. Daha önce sağ olsun Celal Koç Beyefendi, İstanbul'da Dönerci Celal adıyla, lakabıyla anılan abimiz bize ön ayak oldu.
Evet.
Dedi ki başkanım böyle böyle ilçemizin bu tür şeye bir ihtiyacı var. Bu işi hep beraber el birliğiyle biz İstanbul kanadında, siz de İmranlı'da, Ankara kanadında uğraş vererek inşallah seneye de bin üç yüz bin dört yüz öğrencilik bir binamızı İmranlı halkına, İmranlımıza inşallah kavuşturacağız.
İnşallah iki bin on iki yılında ben bu ilçeyi ziyaret ettiğimde bu konulardan bahsetmiştik sayın izleyiciler. İşte o zaman da bugün de e, İmranlı Köy ve Mahalle Muhtarlarının e, genel kurulu vardı. E, başkanımız da katıldı, Behlül Bey, e, Kaymakam Bey de katıldı. E, o zaman e, iki bin on iki yılında da yine ben e, işte şanslıydık, katıldık, arkadaşları yönlendirdik. Birlik olmalarını istedik. on dokuz üyesi vardı o zaman, şu anda seksen dokuz üyeye kavuşmuş. Köyleri ziyaret ettik, birlik olmasını istedik. Bu İmranlı'nın daha iyi şartlara kavuşması için birlikten kuvvet doğar dedik. E, mutlaka buraya üniversitenin kolunun gelmesi e, gerektiğini belirttik.
Evet.
Çünkü işte başkanımız da söyledi, bacasız fabrika. İşte bir öğrenci en az on beş yirmi lira harcıyor günlük. Burada esnaf da ayağa kalkar, belediye de güçlenir, köylü vatandaşlarımız da bundan faydalanır dedik. E, açılmış ancak öğrenci sayısı azmış, işte bina yokmuş. Binayı da işte, e, belediye başkanımız izah etti Behlül Bey. E, yapılan e, görüşmeler sayesinde on sekiz dönümlük bir yer e, ayrılmış. İnşallah önümüzdeki yıllarda yapılır. Oranın açılışında da gelip e, onu da tüm kamuoyuna ben duyurmak isterim araştırmacı gazeteci olarak.
İnşallah. İnşallah.
Size de çok teşekkür ediyoruz başkanım. Yani güzel e, halkın isteklerine cevap vermişsiniz.
Ben teşekkür ederim.
Altyapısı bu zamana kadar çoktan yapılmalıydı.
Evet.
Dediğiniz gibi işte buna kim, diğer belediye başkanları cesaret edememiş.
Evet.
Ama sizin işte bu e, vaatlerinizi, halka yapmış olduğunuz vaatlerini yerine getirmişsiniz.
E, halkın da sevdiği, sevgisini kazandığınızı gördüm. Yani halka da soruyoruz işte basın olarak köyleri ziyaret ediyoruz. E, bayağı köyü ziyaret ettik. Esnafla şey yapıyoruz. Halk sizden de memnun gördüğüm kadarıyla.
Allah razı olsun.
Evet, şimdi başka projeleriniz var mı başkanım?
Şimdi şu anda projelerimiz başka yok. Şu anda bu projelerimizi e, bir defa bir şeye ulaştıralım.
Evet, üniversite en önemli projemiz.
Şimdi evet, en önemli üniversite. Şimdi e, bir yüz yirmi kişilik bir komando birliği için mücadele veriyoruz. İlçemizin altı yüz yedi yüz metre ilerisinde eski cezaevimizin yeri var.
Evet.
Burayı inşallah komando birliğine tahsis yaptıracağız. Yaptırdıktan sonra da inşallah yüz yirmi kişilik İmranlı'ya bir komando birliği geldiği zaman e, bunun en azından bir otuz kırk tane de personel olur.
Evet.
Daha güzel bir hareketlilik getireceğimize getirecek, illaki getirecek.
İlçeye bir hareket getirir, bereket getirir diyoruz.
Ben burada halkıma şurada şunu söylemek isterim. Halkımızın biraz duyarlı olması gerekli.
Evet.
İnşallah Allah'ın izniyle ben kendime güveniyorum ve inanıyorum ki ben bu beş yıl içinde eksiksiz, noksansız çok güzel bir ilçe teslim edeceğim.
İnşallah.
Amacım, gayem sadece halkıma, ilçeme hizmet etmek. Başka ne bir amacım var ne de başka bir gayem var.
Evet. Teşekkür ediyoruz e, başkanım. Sayın izleyiciler, işte gördüğünüz gibi e, kendisini ilçenin e, kalkınması için e, adayan bir belediye başkanımız. E, Türkiye'de Muhtarların Sesi gazetesi aracılığıyla sesini duyurduğu için kendisine teşekkür ediyoruz. Başarıların devamını diliyoruz.
Sağ olun, biz teşekkür ederiz.